Merhaba sevgili öğrenciler. Gelişim Psikolojisi cevap anahtarını veriyorum. Okullarda uygulanan ders programları içerisinde en önemli ders beden eğitimi dersi olmalıdır. Çünkü çocukların sadece bilgiye değil harekete de ihtiyacı vardır. Eğer çocuklar bu enerjilerini boşaltmazlarsa derslerindeki başarı da düşer. Sadece bununla kalmaz, aynı zamanda bu ders başarılarındaki düşüş bir süre sonra yetersizlik duygusunun oluşmasına kadar gider. Beden eğitimi dersinin önemini vurgulayan bu öğretmenin gelişim psikolojisinin hangi kavramını göz önünde bulundurarak bu tespitleri gerçekleştirmiştir? Evet, soruda gördüğümüz gibi gelişimin temel ilkeleriyle ilgili bir sorudur. Burada bir gelişim alanındaki olumlu bir durumun diğer gelişim alanlarını da olumlu etkileyeceğini, olumsuz bir durumun ise diğer gelişim alanlarını da olumsuz etkileyeceğine vurgu yaptığı için sorumuzun cevabı gelişim bir bütündür olarak cevaplanır. Çünkü gelişim bir bütündür. Bir alandaki gelişim olumsuz bir durumun diğer alanları da olumsuz olarak etkilemesi, bir alandaki olumlu bir durumun diğer gelişim alanlarını da olumlu olarak etkilemesidir. Bizim çocukluğumuz çok farklıydı. Bizler sokaklarda oynayarak büyüdük. Evet, bazen tehlikeli olabiliyordu. Ancak bununla baş etmeyi de öğrendik. Şimdi günümüz çocuklarına bakıyorum da oynayabilecekleri tek tek yer plastiklerden yapılmış kaba saba parklar. Ve çocukların hepsi bizim çocukluğumuzdan daha farklı. Çabuk kırılan, her şeyi sorun eden çocuk davranışlarıyla karşı karşıyayız. Yukarıda verilen paragrafta gelişimi etkileyen hangi faktörlerden söz edilmektedir? Evet, gelişimi etkileyen faktörler konumuzu hatırlarsanız bunlar kalıtım, çevre, tarihsel zaman, çocukların doğuş sırası ve ailenin çocuk yetiştirme tarzından oluşuyordu. Dolayısıyla zaten gelişim görevi gelişimi etkileyen bir faktör değildir. O Heavy Curse'ün gelişim görevleri ve o dönemleri ifade eden bir durum. Dolayısıyla soruya baktığımızda temel anlamıyla bir dönem ve başka bir dönem arasındaki farktan bahsettiği için sorunun cevabı tarihsel zaman olarak adlandırılır. Evet, sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Şimdi sorumuza baktığımız zaman nokta nokta olarak belirtilen yerlere hangi kavramlar gelir şeklinde bir soru. Hatırlanacağı üzere gelişim bir süreç, süreç sonucunda ortaya çıkan ürün ise gelişme olarak adlandırılıyordu. Yani hatırlayın, sonundaki tek fark arasındaki E harfi olup olmaması değildi. Buradaki çünkü gelişme ifadesi sonuç kısmını oluşturuyordu. Bu süreç ise gelişimi ifade ediyordu. Sürecin sonucunda ortaya çıkan durum ise gelişme olarak adlandırılıyordu. Soruya baktığımızda gelişim ileriye doğru gerçekleşen ve belli bir değişim içeren süreçlerdir. Gelişme ise bu sürecin sonucunda ortaya çıkan durumlardır. O zaman doğru cevabımız A şıkkı olur.
Öğlene doğru bakıcısıyla birlikte annesini bekleyen 4 yaşındaki Merve bakıcısına annem bana oyuncak getirecek demiştir. Bakıcısı nereden biliyorsun dediğinde annesinin ve babasının geçenlerde oyuncak aldığını söylemiştir. Bakıcısı ben görmemişim deyince Merve nasıl bilmezsin diyerek çok şaşırmıştır. Merve'nin bakıcısının kendisine oyuncak alındığını bilmemesine çok şaşırması aşağıdaki kavramlardan hangisiyle en iyi açıklanabilir? Şimdi sorumuz bir bilişsel gelişim sorusudur ve temel anlamıyla çocuğun kendi bildiğini herkes tarafından bilineceğini düşünerek davranmasını ifade etmektedir. Bu duruma da ben merkezci düşünme denmektedir. Çünkü ben merkezci düşünme genel olarak çocuğun empati yapamadığı durumları ifade eder. Burada da çocuk kendi bildiğini herkesin bileceğini düşündüğünden dolayı sorunun cevabı ben merkezci düşünme olarak adlandırılır. Öğretmenin sormuş olduğu bu matematik problemine öğrencinin bu şekilde cevap vermesi aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Öğretmen, 5 parça pizzadan 3 parça kalmış olursa kaç parça pizza yemiş oluruz? Öğrenci, 2 parça pizza yemiş oluruz öğretmenim. Evet, şimdi buradaki soru tam anlamıyla Piaget'in bilişsel gelişim kavramlarını ifade etmekte. Dolayısıyla çocuğun daha önceden öğrenmiş olduğu bir bilgiyi şemadaki bilgiyle açıklanması durumu. Yani çocuk çıkarma işlemi yapmayı bilmiş. Yani 5 eksi 3'ün eşittir 2 olduğunu biliyor. Bunu ilk öğrendiğinde yerleşmiş olduğu yer şemadır. Şemayı kullanması ise özümsemedir. Dolayısıyla doğru cevap özümseme olarak adlandırılır. Yukarıda verilen diyalog aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Anne, oğlum ne yapıyorsun? Çocuk, oğlum ne yapıyorsun? Anne, uykun gelmedi mi senin? Çocuk, uykun gelmedi mi senin? Evet, şimdi burada çocuk bir diyalog sürecini olduğu gibi gördüğünüz gibi olduğu gibi tekrar etmiştir. Yani yinelemiştir. Bu yineleme işine dil gelişiminde tekrarlama diyoruz. Tekrarlama bakıldığı zaman sanki sıkıntılı bir durummuş gibi gözükse de çocuğun kelime haznesini geliştirme açısından son derece önemlidir. Çünkü her tekrarlama yeni bir kelimenin öğrenilmesini gerçekleştirir. Aşağıdaki yaklaşımlardan hangisi bilişsel gelişim kuramlarıyla ilgili doğru bir yaklaşım değildir? Piaget, bilişsel gelişimi temel anlamıyla kalıtımsal süreçlere dayandırır. Ancak çevresel etkenlerin de kalıtım kadar olmasa da önemli olduğunu vurgular. Vygotsky, bilişsel gelişimi oluşturan temel süreçlerin çevresel etkiler olduğunu vurgular. Piaget, bilişsel gelişim sürecinin yönünün bireyselleşmeden sosyalleşmeye doğru olduğunu vurgular. Bruner, bilişsel gelişim sürecinin yönünü sosyalleşmeden bireyselleşmeye olduğunu vurgular. Vygotsky, bilişsel gelişimin yaşam boyu devam ettiğine vurgu yapar. Evet, şimdi sorulara baktığımız zaman sorular Piaget, Vygotsky ve daha doğrusu şıklar Piaget, Vygotsky ve Bruner üzerinden gerçekleşen ifadeler. Şimdi hatırlayalım, Piaget bilişsel gelişimin temelini kalıtıma dayandırmıştı. Ancak çevresel etkenleri de ifade ediyordu. Dolayısıyla doğru bir yaklaşım.
Vygotsky ise temel süreçleri çevresel etkenlere dayandırıyordu. Bu da doğru bir yaklaşımdır. Piaget bilişsel gelişim sürecinin yönünün bireyselleşmeden sosyalleşmeye doğru olduğunu söyler ki bu da doğrudur çünkü Vygotsky'de bu süreç sosyalleşmeden bireyselleşmeye gider. Ama Bruner bilişsel gelişimin temelini temel anlamıyla dil gelişimine dayandırır. Dolayısıyla ilgili olmayan ifade D şıkkıdır. Aşağıdaki bilgilerden hangisi ergenlik dönemi fiziksel gelişimle ilgili doğru bir açıklama değildir? Bakın sorumuz ergenlik döneminin fiziksel gelişimine dair bir soru. Ergenlik dönemi cinsiyet hormonlarının çalışmaya başladığı dönemdir. Evet, ergenlik dönemi cinsiyet hormonlarının çalışmaya başladığı bir dönem değil. Neden? Çünkü cinsiyet hormonlarının çalışmaya başladığı dönem erinlik dönemidir. Şimdi diğer şıklara bakalım. Ergenlik dönemi birinci cinsiyet özelliklerinin kazanıldığı dönemdir. Doğru, çünkü erinlikte ikinci cinsiyet özellikleri kazanılır. Erinlik dönemi fiziksel gelişim açısından bireyi ergenlik dönemine hazırlayan ön süreçtir. Evet, doğru bir ifadedir. Erinlik dönemi hızlı bir değişim sürecidir. Evet, çünkü bireyi ergenlik dönemine hazırlayan dönemdir. Ergenlik dönemi fiziksel gelişim açısından uyum dönemidir. Evet, erinlik dönemi yaşandıktan sonra uyum dönemi yaşanır. Ama A şıkkıdaki cinsiyet hormonlarının çalışması erinlik döneminde gerçekleşir. O yüzden sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Çoğu zaman davranışlarımızı oluşturan temel süreç farkında olmadığımız yaşantılardır. Bu süreç bizim nedenini bulup çıkarabileceğimiz bir alan değildir. Uzmanların kullandığı yöntemler bu süreçleri belirler ve biz de farkındalığı gerçekleştirmiş oluruz. Yukarıda verilen bu durum aşağıda verilen hangi kavramla en iyi açıklanabilir? Evet, şimdi sorumuz temel anlamıyla Freud'un topografik kişilik kuramına dayanmaktadır. Hatırlarsanız Freud'un topografik kişilik kuramında bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı dediğimiz üç durum vardı insanın davranışlarını belirleyen. Bilinç farkında olduğumuz durumlardı. Bilinç öncesi farkında olduğumuz ancak hatırlayamadığımızdı. Bilinç dışı ise farkında olmadığımız, farkında olmadığımıza göre de hatırlayamadığımız durumlardı. O yüzden sorunun cevabı bilinç dışı olur. Çünkü soru bize bu süreç bizim nedenimizi bulup çıkarabileceğimiz bir alan değildir ifade etmektedir. Bu yüzden sorunun cevabı bilinç dışı olarak adlandırılır. Senin yaşındakiler bu çözemediğin soruları çok rahat yapıyor şeklinde serzenişte bulunmak çoğu çocuğu motive etmeyecek, aksine olumsuz etkileyecektir. Evde çocuğunuzu okul ve öğrenme ile ilgili motive etmek için suçlayıcı ve tenkit edici değil, destekleyici ve anlayışlı olmalısınız. Suçladığınız sürekli yaşıtlarıyla kıyasladığınız ve hatalarını sık sık yüzüne vurduğunuz çocuğunuz kendine inancını yitirecek ve çabalamayı bırakacaktır. Aksine motivasyona ihtiyacı olan çocuğa onun arkasında olduğunuzu, ona inandığınızı ve başarabileceğinizi hissettirmelisiniz. Böylece onun da başarabileceğine olan inancını güçlendirir ve ona yapabileceğini hissettirirsiniz. Okul psikolojik danışmanı tarafından bu şekilde yönlendirilen bir aile, çocuğunun bundan sonraki hangi döneminde daha az bir problemle atlatmasını sağlayabilir? Evet, şimdi temel anlamıyla sorumuz Psikososyal kişilik kuramına dayanan bir soru Erikson'a göre. Dolayısıyla sorunun tamamına baktığımızda bireye yeterlilik kazandırma ile ilgili bir vurgu durumu söz konusu. Bireye yeterlilik kazandırmada direkt olarak başarıya karşı başarısızlık dönemini ifade eden bir durumdur. Yukarıda kendisiyle ilgili ifadelerde bulunan bir kişinin yaşamış olduğu olumsuz duygu aşağıdakilerden hangisidir? Yorucu, garip, kendimi ve başkasının zamanının labirentini bir türlü çözemedim. Hiç kimse değilim ben. Kimseye kılıç çekmedim savaşta. Yankıyım, unutuşum, hiçliğim ben. Şimdi temel anlamıyla baktığımızda yine bu soru Erikson'un psikososyal kişilik kuramına dönük bir sorudur. Kişinin buradaki söylemiş olduğu tüm ifadeler temel anlamıyla umutsuzluğu ifade eder. Umutsuzluk durumu temel anlamıyla mutsuzluk durumuna denk gelen bir süreçtir. Ve o yüzden sorunun cevabı mutsuzluktur. Bu sürece baktığımız zaman Erikson'un dönemleriyle ilişkilendirirsek benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk dönemiyle ilişkili bir dönemdir.